Sevgili Ahmet Ustam, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sürmene bıçağının oluşumunu, yapılışını bize anlatır mısınız efendim?
Tabii kısaca anlatayım. Sürmene bıçağı ilk önce çeliğimizi piyasanın en kaliteli çeliği olarak kullanırız. Çünkü sürmenenin tarihi bir geçmişi vardır bıçakla ilgili. Onun için biz kaliteden kesinlikle ödün vermeyiz. İlk aşamada çeliğimizi daha iyi, daha uzun ömürlü, keskin hale getirebilmek için boşaltırız çeliğimizi. Yani inceltiriz.
Peki inceltmenizin sebebi?
İnceltmemizin sebebi daha uzun ömürlü keskin kalsın diye.
Evet.
Yani keskinliğini kısa sürede bozmasın diye. Kalın bırakırsan keskinliğini daimi olmaz. Erken durur, ağız erken durur.
Yani kalın oldu mu yani keskinliği o hiçbir zaman olmaz.
Tabii kesinlikle olmaz. Yani bir iki kesimde hemen körelecektir. İnceltmemizdeki tek neden odur. Bir de kullandığımız çelik mesela genelde bizim bayanlarımız, Türk bayanları bulaşık makinesine atmayı çok severler şeyi, bıçakları.
Doğrudur.
Bu ne yapıyor? Yüksek derecede ısı aldığından dolayı körelme yapar. Ama bizim verdiğimiz incelik, çeliğe verdiğimiz incelikten dolayı bu körelme uzun vadeli bıçakta keskinliğini sürdürür. Diğer aşamalarımızda Sapımızda verzalit kullanıyoruz. Diğer tahta saplara oranla daha uzun ömürlü oluyor. Su almıyor.
Belki başka ne tür saplar var?
Venge ağacı vardır. Kara ağaç dediğimiz venge ağacı vardır. Venge ağacı da güzel bir sap. Yani sürmenede kullanabildiğimiz en güzel saplardan bir tanesidir. Gül ağacı kullanırız. Gül ağacı da sağlam. Görünüm olarak da güzeldir. Ama şu anda tercih edilen sap verzalittir. Şu anda kullandığımız bu. Bunu sağlam olsun diye güzel perçinliyoruz bunu. Daha sonra başlıyoruz işlemesine. Bunun içinde değişik değişik renkler çıkar. O renkler de insanın gözüne hoş gelecek renklerdir. Yani anlatabileceğim sürmene bıçağı hakkında aslında daha uzun boylu şeyler vardır. Ama kısaca özetlemek gerekirse sürmene bıçağında en önemli husus çeliğimizin ince ince olmasıdır.
Peki gerçek bir sürmene bıçağı alırken mesela bazı insanlarımız başka yörenin bıçaklarını alıyor mesela, sürmene bıçağı diye tanıtıyor.
Evet.
Gerçek bir sürmene bıçağını alırken nereye dikkat etmeliyiz?
Sürmene bıçağı alırken neye dikkat etmeliyiz? Sürmene bıçağında gerçekten çok işçilik vardır. Bilhassa çeliğinde zaten eli alındığında çelik kalın kalmayacak. Sürmeneli ustalarımız genelde çeliği ince tutarlar. Diğer piyasada bulunan çelikler hep kalındır. Ağırdır, bıçak ağırdır. Biz de o kadar çeliği boşalttığımız için ağırlık söz konusu değil. Kullanılan malzeme kalitesiz. Bilemede, zımparada yapılan bilemede yanmaya başlar. Onu göreceklerdir. Paralarını çöpe atmasınlar. Sürmene bıçağını tercih etsinler. Bizim her zaman söylediğimiz şey vardır. Sürmene bıçağı piyasanın en kalitelisidir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.